Bu tarafta, şu tarafa sal. Karabey'in kızlarından torun ablası. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. Bu tarafa. Bu tarafta geçsin. Sal, sal, sal. Bırak. Şerif yakala.
Yakala.
Şerif oğlum. Tamam, tamam. Tamam. Ha. Ha. Üşüdü mü elin? Bak, aferin Şerif. Biraz uzun tut o zaman. Uzun tut şöyle.
Yok kanka iyi.
Karabey'in ablası işte. Şey Karabey'in diyorum, pardon, torun.
Ona.
Aha.
Hocam Akın diyor ki kafamda kar var mı?
Yok, daha olmamış. Daha yok. Ne kızım ya. Daha çıkar şimdi. Aferin kızım, aferin kızım, aferin. Hadi bağlayalım onu yerine. Akın! Akın, Şerif'e yardım et de. Hayır. Hayır.
Alayım hocam.
Yardım et. Dur dur, gel gel, içeri getir.
Oldu şimdi.
Dur kızım abi.
Aha. Buz kendini Allah şimdi keyiflenir ha, ben sana söyleyeyim.
Bağlayalım hocam bunu.
Onu bağla, buzu çekelim aynen. Buzu çünkü çok isteyenler var hocam, bir video çek falan diye. Buzu da sıkıştıralım bu videoya. Yapılır.
Fatih tut oğlum. Fatih tut.
Oğlum. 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 Aferin Fatih. Yürüt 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 yürüt. Aferin oğlum. Çamurdan rengi koyulaşmış. Ah arkadaşlar, illa buzu hocam, buzu çek, buzu çek. Soğukta buzu çekiyorum sizin için. Polar'ın babası. Dur tuvaletini yapsın. He buz.
Bravo.
Aferin oğlum Fatih. Fatih düşe. Aferin Fatih. Fatih adamsın oğlum. Dön gel. Hadi buz. Hadi. Dön gel. Tipi.
Kar demek, huzur demek, mutluluk demek.
Kar demek.
Huzur demek, mutluluk demek hocam.
Fatih senin için kar nedir?
Temizlik demek hocam.
Benim için tatil demek.
Tamam. <laughs> Çocuklar bomba ya. Getir oğlum hadi. Hadi. Ah.
Ha.
Fatih dikkat et Fatih. Fatih köpek vur.
Dur oğlum, birbirlerinden uzak tut.
Fatih.
Ama boğuşmazlar. Ya o babasını biliyor. Yok bak. Onlar baban oğlum. Aferin.
Babası olduğunu biliyorum.
Biliyor biliyor.
Babaya saygı gösteriyor.
Onu geçir o şeyi oraya. Geçir. Polar. Salalım mı oğlum seni de? He? Salalım mı oğlum?
Fatih al.
Salalım Polar seni de.
Ne?
Ali nerede Ali? Gitti mi Ali?
Isınıyor hocam, ısınıyor.
He?
Isınıyor.
Polar.
Ali abi evet.
Isınıyor.
Benim mi oldu benim bana parmak gitti.
Soru verin.
Toru bir yürüt.
Benim serçe parmağım zincirin arasında kaldı abi, böyle çekti.
Kim yürütebilir misiniz Toru? Toru yürüt. Beyler. Ha öbür taraflara yemekleri kaldı çocuklar. Onları da verelim, ısınalım verelim.
Ece nasıl abi? Bak
Hava nasıl?
Abi burada koşamıyorum var ya.
Köpekler de karın altına kaldı ha.
Neyle dacı? Motorlu karın altında mı kaldı?
Evet.
Hani
Kulübeler bitiyor. 10 tane. Şöyle bir 10 tane daha yaptığımız zaman tamam.
ben kümesler ölmüş bize doğru geliyor.
Taraf. Oh, şeyi gitti ya. Isınalım ısınalım. Oh. Ali yaktın mı? Oo, bu çok soğuk lan.
Soğuk.
Fatih anlat oğlum.
Ne hocam? Bütün soğuklukta kaldık.
Ne yaptı?
Isınıyor mu böyle?
Öyle değil. Bir tarafa gidiyor.
Beyler çok üşüdük aşırı.
Yine eksilerin altına düşer hocam.
Çok düşse çok soğuyacak. Yavrular girmiyor kulübeye.
Akbey. Oğlum. Tavuklar girmeye başladı yerlerine. Burada. Kurt dişi burada. Kızım kızım kızım. He kızım he he he. He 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 he. Kızım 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 kızım. Ne güzel kızım he. Seni bak. Burada ne vardı? Ha, beyaz dişi var. Ha, dağcı dişi. Dağcı dişi de burada. Erkek dağcının eşi. Kızım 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 kızım. Ne güzel kızım benim. Beyler, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın, takip edin. Videoları beğenin ve yorum atın. İlerleyen saatlerde canlı yayında karşınızda olacağım.